Hikaye, küçük bir kasabanın kıyısında bulunan geniş ama sakin bir gölün etrafında başlar. Bu gölün adı Sükunet Gölü'dür. Sükunet Gölü adını hak eden bir yerdir. Çünkü kim oraya gitse içine önce sessizlik, sonra huzur dolar. Göle yaklaşırken insanların duyduğu ilk şey suyun hafif hafif kıyıya vurma sesidir. Bu ses ne yüksek ne de rahatsız edicidir. Daha çok uykuya dalmadan önce birinin saçlarını okşaması gibi yumuşaktır. Kasabada yaşayan herkes geceleri gölün üzerinde parlayan ince ışıkları görürdü. Bu ışıklar ne yıldız, ne ateş böceği, ne de bir lambanın yansımasıydı. Herkes yıllardır bu ışıkların ne olduğunu merak ederdi. Ama ışıklar o kadar zarif ve sessizdi ki kimse onların gizemini bozmak istemezdi. Kasabada yaşayan genç ve hayalperest biri vardı. Liora. Liora gündüzleri sıradan bir hayat yaşardı ama geceleri gölün ışıkları onu kendine çekerdi. Işıkların ona bir şey anlatmak istediğini hissederdi. Belki de yalnızca rüzgarın hafifliğiyle gelen bir hayal ama Liora için çok gerçekti. Bir akşam gölde her zamankinden daha fazla ışık belirdi. Işıklar suyun yüzeyinde yavaşça dans ediyor, hafif kıvrımlar çiziyordu. Liora o gece dayanamadı ve göle doğru yürümeye karar verdi. Ay gölün üzerinde süt gibi bir ışık bırakmıştı. Liora'nın her adımı suya vuran ay ışığını daha parlak gösteriyordu. "Bu gece bir şey farklı," diye fısıldadı Liora. Göl onu çağırıyordu. Bölüm iki. Gölün ilk fısıltısı. Liora gölün tam kıyısına geldiğinde rüzgar bir anda durdu. Sessizlik insanın içine işleyen türdendi. Korkutucu değil, huzurlu bir sessizlik. Ve tam o sırada gölün ortasında bir ışık parladı. Diğerlerinden daha parlak, daha büyük ama hala yumuşak bir ışık. Liora bir adım geri attı ama içinde en ufak bir korku yoktu. Bu ışığın huzur verdiğini hissetti. Işık bir süre hareketsiz kaldıktan sonra yavaşça kıyıya doğru yaklaşmaya başladı. Liora ışığın suyun üzerinde kaydığını görünce nefesini tuttu. Işık yaklaşırken ince bir fısıltı duyuldu.
Bölüm bir. Sakin Vadinin Çağrısı. Rüzgarın hafifçe estiği, kuşların yalnızca sabahın ilk ışıklarıyla duyulduğu çok geniş ve huzurlu bir vadi vardı. Bu vadinin adı, kimsenin yüksek sesle söylemeye cesaret edemeyeceği kadar sakin bir kelimeydi. Derin Esinti Vadisi.
Bu vadide yaşam yavaş akardı. Rüzgar bile sanki acele etmez, ağaçların arasında dolaşırken zamanı uzatırdı. Vadinin ortasında göğe kadar uzanan kavakların gölgelediği bir patika, kimsenin tam olarak nereye çıktığını bilmediği uzun bir yola bağlanırdı. Bu yolun adıysa Yıldız Yolu'ydu. Ama ilginç olan şuydu. Bu yol sadece geceleri belirirdi. Güneşin sıcaklığında görünmez olur, ay yükselmeye başladığında önce belli belirsiz bir ışık, sonra usulca parıldayan çizgiler ortaya çıkardı. Bir gece vadi halkından biri, genç ve meraklı biri olan Riva bu yolu takip etmeye karar verdi. Çünkü uyumak istediğinde bile uykusunu kaçıran bir şey vardı. Gökyüzünün derinliği. Riva o gece yatağından sessizce kalktı, ince bir örtü aldı ve dışarı çıktı. Ay vadinin üzerine sanki pamuk gibi bir ışık bırakmıştı. Esinti hafifti. Rüzgar çiçeklerin kokusunu Riva'nın saçlarına taşıyordu. O an Riva şunu hissetti. Bu gece uzun bir yol beni bekliyor. Yıldız yolu parlıyordu, hem de her zamankinden daha belirgin. Sanki Riva'yı çağırıyordu. Riva derin bir nefes aldı, yumuşak toprağa çıplak ayakla basarak ilk adımını attı. Bölüm iki. Gökyüzünün ilk fısıltısı. Yolun üzerindeki ışıklar Riva yürüdükçe hafif hafif titriyordu. Ay gökyüzünde büyük bir lamba gibi yükselmişti. Vadinin sessizliği artık düşünceleri yumuşatan bir melodiydi. Ve birden yıldızların sesini duydu. Sanki çok uzaklardan gelen ama kalbe yakın hissedilen ince bir fısıltıydı. Rüzgar gibi ama daha sıcak. Suyun sesi gibiydi ama daha ritmik. Şöyle diyordu. Yola devam edenler huzura ulaşır. Riva gülümsedi. O an içi garip şekilde ısındı. Kendisini hiç olmadığı kadar güvende hissetti. Ay ışığı yolun beyaz çizgilerini takip ederken Riva'nın adımları giderek yavaşladı. Uykudan daha hafif bir his çökmüştü üzerine. Ama bilinç hali hala açıktı, berraktı. Yol bir süre sonra bir dereye ulaştı. Su o kadar duruydu ki ay yansıması sanki suyun içinde başka bir ay daha varmış gibi görünüyordu. Riva diz çöktü ve elini suya daldırdı. Su soğuk değildi. Tam tersine ılık ve rahatlatıcıydı. İşte o anda yıldızların ikinci fısıltısı duyuldu. Yolun sonunda seni bekleyen bir sır var. Ama acele etme. Her adımın kendi güzelliği var. Riva derin nefes aldı. Hikayenin kendisini takip ettiğini hissetti ve yürümeye devam etti.
Bölüm üç. Uyku Ağacı ve Uslu Gölgeler. Patikanın ilerisi geniş bir açıklığa ulaşıyordu. Açıklığın ortasında devasa bir ağaç vardı. Gövdeden yukarı doğru yükselen dallar gökyüzünü sarmalayan bir arz sanat eseri gibiydi. Bu ağacı vadide yaşayan herkes bilen bir ağaçtı. Uyku ağacı. Bu ağacın altında oturan herkes derin bir huzur hissederdi. Ağaç sanki gölgesiyle insanın omuzlarındaki yükleri kaldırırdı. Riva ağacın altına oturdu. Yapraklar rüzgarla birlikte hafifçe hışırdıyor. İnsanı uykunun eşiğinde gezdiren bir tını yayıyordu. Riva başını ağaca yasladı, gözlerini kapattı. Ağacın kokusu, toprağın sıcak kokusu, gece ve huzurun kokusu bir araya geldi. Yine bir fısıltı duydu. Yolculuk sadece yürüyerek olmaz. Bazen durmak da yolun bir parçasıdır. Riva gözlerini yeniden açtığında karşısında şekli insan gibi olan ama tamamen gölgelerden oluşan sakin bir varlık duruyordu. Riva korkmadı. Çünkü gölge varlık baştan aşağıya kadar huzur yayıyordu. Sanki karanlığın en yumuşak halinden doğmuştu. Gölge varlık yavaşça konuştu. Ben uslu gölgeyim. Yolculara eşlik ederim. Sessiz sakindi. Uyumak üzere olan bir insanın yastığına dokunan bir melodi gibiydi. Riva ayağa kalktı ama sesi fısıltıdan daha hafifti. Yıldızlar beni çağırıyor. Doğru mu gidiyorum? Gölge varlık gülümsedi ya da gölgelerin gülümsemeye benzeyen bir hareket yaptığını varsayabiliriz. Evet, ama yolun amacı varış değil. Yolun kendisi senin zihnini dinlendirmek için. Riva derin nefes aldı. Gölge varlık eliyle ilerideki tepeyi gösterdi. Hazırsan devam et. Yıldızlar seni izliyor. Bölüm dört. Rüzgar Tepesi ve Sakin Adımlar. Riva yürüdükçe gözleri ağırlaşıyordu ama ruhu daha da aydınlanıyordu. Uykunun tatlı kapısı aralanmış gibiydi. Tepenin zirvesine doğru çıkarken rüzgar daha belirgin hissedilmeye başladı. Ama hala sakindi. Sanki rüzgar bile Riva'nın uyumasını istemiyor, onu yormamak için yavaş esiyordu. Zirveye ulaştığında manzara nefes alıcıydı. Aşağıda bütün vadi görünüyordu. Gökyüzünde sayısız yıldız sanki Riva'nın yolculuğunu onaylayan küçük lambalar gibi yanıyordu. Ve sonra gökyüzünde bir yıldız kaydı. Ardından bir tane daha ve bir tane daha. Sanki Riva için özel bir gösteriydi. Riva yavaşça yere oturdu, yumuşak çiçeklere uzandı. Toprağın sıcaklığı vücuduna sakin bir ağırlık verdi. Yıldızlar artık net bir sesle konuşuyordu.
Uykuya teslim ol. Yolun devamı rüyanın içinde. Riva gülümsedi. Göz kapakları yavaşça kapandı. Nefesi derinleşti, dünyanın sesleri yatıştı. Bir süre sonra tepenin üzerinde uyuyan Riva'nın etrafında rüzgar bile durdu. Her şey onu uyutmak için sessizliğe bürünmüştü. Bölüm beş. Rüya kapısından geçiş. Uykuya dalmanın en güzel yanı, insanın nereye gittiğini tam olarak bilmemesidir. Riva da tam o noktadaydı. Gerçekle rüyanın arasında süzülen hafif bir yaprak gibi. Riva gözlerini kapalı bir şekilde açtığında kendisini başka bir vadide buldu. Bu vadi uyku vadisi gibi değildi. Daha da derin, daha da yumuşak bir manzarası vardı. Gökyüzü mor, yer yeşil, hava pamuk gibi hafifti. Rüya vadisine gelmişti. Burada renkler bile yavaş hareket ediyor gibiydi. Riva yumuşak bir çimenliğe adım attı. Ay ışığı bu vadide daha farklı parlıyordu. Yakından bakılınca ay ışığı bile sanki gözleri kapalı bir insanın nefesi gibi dalgalanıyordu. Yavaş bir rüya kuşu süzüldü. Kanat çırpıyormuyordu. Sadece sessizce süzülerek ilerliyordu. Ve Riva bunu görünce içi iyice hafifledi. "Burası tamamen huzur," dedi. Riva yürürken ilk defa duyduğu bir melodinin hafif titreşimi havaya yayıldı. Bir müzik değildi, bir şarkı da değildi. Daha çok dünyayı uyutmak için yaratılmış bir titreşim gibiydi. Bölüm altı. Uykunun en derin bahçesi. Vadinin iç kısmında dev bir bahçe vardı. Bu bahçede her çiçek gece açan yıldız çiçekleriydi. Çiçeklerin ortasında minik ışıklar yanıp sönüyor. Her biri adeta yavaş nefes alıyordu. Riva çiçeklerin arasına oturdu. Bazıları başını eğip Riva'ya dokundu. Sanki hoş geldin der gibi. Bir anda etrafa ince bir toz yayıldı. Bu toz yalnızca rüyalarda olan bir şeydi. İnsanın zihnini hafifletir, düşünceleri tüy kadar yumuşatırdı. Riva bu hafifliği hissedince göz kapakları biraz daha ağırlaştı. Rüya vadisi fısıldadı. "Biraz daha derine in. Dinlenmenin en güzel yeri burası." Ve Riva yıldız çiçeklerinin kokusuyla sarılıp rüyanın içindeki rüyaya doğru ilerledi. Bölüm yedi. Uykunun kendisinin konuştuğu an. Riva nerede olduğunu bilmiyordu. Artık uykuyla rüyanın arasındaki en derin bölgeye gelmişti. Tam karşısında yumuşak beyaz bir figür belirdi. Üzerinde pelerin yoktu, yüzü yoktu, sesi yoktu. Ama Riva bir anda anladı. Bu uykunun kendi varlığıydı.
Varlık Riva'yı saralan bir huzurla konuştu. Dinlen. Bütün günün ağırlığını bırak. Burada hiçbir düşünce seni takip etmez. Sadece nefesin ve sessizliğin var. Riva başını eğdi. Varlık onun etrafında hafif bir ışık bıraktı. Bu ışık, uyku ışığıydı. İnsanı en yumuşak karanlığa çeken bir alan. Varlık son kez konuştu. Şimdi yeniden uykuya dal. Bu kez daha derinine. Riva gözlerini kapattı. Bölüm sekiz. En tatlı uykuya yolculuk. Her
Şehir olağan bir sabahla uyanmış gibi görünüyordu. Ama gökyüzü o günü farklıydı. Ufuk çizgisinde beliren kızıllık, güneş doğmadan önce parlamaya başlamıştı. Sanki güneş doğarken değil, yanarken yükseliyordu. İnsanlar bu garipliğin fotoğrafını çekiyor, haber siteleri çok nadir görülen atmosferik olay başlığıyla geçiştiriyordu. Ama Emir bunun sıradan bir şey olmadığını hissediyordu. on beş yaşındaydı, sessiz, gözlemci, çoğu kişinin fark etmediği küçük detaylara takılan biri. O sabah okula giderken bütün kuşların ters yöne uçtuğunu fark etti. Her biri doğuya, hızla ve hiç durmadan. Normalde böyle bir göç olmazdı. Emir yürüdükçe şehir garipleşmeye devam ediyordu. Sokaklarda duyulan uğultu sanki yerin altından geliyordu. Bir deprem gibi değil, daha çok bir nabız atışı gibi. Düzenli, ritmik, ağır. Dum, dum, dum. Sanki dünya kalp atışıyla nefes alıyor gibiydi. Okul bahçesine vardığında saat sıfır sekiz on iki idi. Ama daha ilginci, bahçedeki diğer öğrencilerin telefonlarına bakıp donup kaldıklarını fark etti. Ekranlarda saat hep aynıydı. sıfır sekiz on iki donmuş. Her telefon, her akıllı saat, herkesin zaman ölçerleri aynı anda durdu. Ne ileri gitti, ne geri. Zaman görünmez bir el tarafından tutulup sıkılmış gibi. Emir içinden, "Bu normal değil," dedi. Öğretmenleri sistemsel arıza olabilir diyerek çocukları içeri almaya çalışırken birden okulun üzerindeki gökyüzü dalgalandı. Kırmızı ve siyahın birbirine karıştığı dev bir perde gibi. Bir resim titriyor gibiydi. Sonra bir ses duyuldu. Çok yüksek değildi ama herkesin kulaklarının derinliklerine işleyen bir tını. Vakit yaklaştı.
Kimse nereden geldiğini anlamadı. Öğrenciler korkuyla etrafa bakarken öğretmenler birbirlerine fısıldıyordu. Ses ne rüzgarda, ne hoparlörde, ne de insanlardan. Sanki şehrin kendi ağzı vardı da konuşmuştu. Emir okulun çatısına çıkmaya karar verdi. İçinde güçlü bir his vardı. Cevaplar yukarıdaydı. Yangın merdiveninden çıkarken gökyüzünün rengi daha da koyulaştı. Şehir kırmızı bir sisin içine gömülüyordu. Çatıya ulaştığında nefesi kesildi. Güneş tamamen siyaha dönmeye başlamıştı. Bir tutulma gibi ama çok hızlı. Güneş karardıkça etraf kızıl bir hale bürünüyor, her şey yanıyormuş gibi görünüyordu. Uzakta minarelerin, binaların ve dağların silüetleri daha net seçilir olmuştu. Sanki dünyadaki her çizgi kıyamet vakti için bile bile bilenmişti. Emir göğe baktığında güneşin karanlık kısmının üzerinde devasa şekiller fark etti. Alev gibi kıvrılan yüzeyler. Ama bu alevler sessizdi. Tam o anda cebindeki telefon titredi. Ekranda hiçbir uygulama yoktu. Sadece bir cümle. Bilenler için vakit hazırlandı. Emir'in içi ürperdi. Şehir aşağıda giderek daha karanlık bir renge gömülürken, marketlerden, evlerden ve sokaklardan insanlar dışarı çıkıyor, herkes göğe bakıyordu. Panik yoktu. Tam tersine garip bir sessizlik vardı. Sanki herkes aynı anda nefesini tutmuştu. Sonra ikinci işaret geldi. Şehrin merkezindeki saat kulesi çalmaya başladı. Oysa kulenin çanları yıllardır kullanılmıyordu. Çan her vurduğunda hava titriyor, yerdeki taşlar bile ince ince çatlıyordu. Bong, bong, bong. Dokuz kez çaldı. Dokuzuncudan sonra bir daha çalmadı. Etrafı saran sessizlik artık korkudan çok daha büyük bir şeydi. Gökyüzündeki karanlık güneş yavaşça ışıldamaya başladı. Karanlığın içinden beyaz bir çizgi doğdu. Çizgi büyüdükçe ikiye ayrıldı. Sonra üçe, dörde ve Emir bunun bir çatlak olduğunu fark etti. Gökyüzü gerçekten çatlıyordu. Sanki bir cam tavan kırılıyor gibi ince bir ışık tozu saçılıyordu. O anda herkes dizlerinin bağı çözülmüş gibi yere çökmeye başladı. Telefonlar bir kez daha titredi. Bu kez ekranlar karanlıktı. Bir cümle belirdi. Son perde açılıyor. Şehrin üstünde çatlağın içinden hafif bir ışık süzülmeye başladı. Ama bu ışık rahatlatıcı değildi. Bilgece bir ışık da değildi. Daha çok hesap günü ışığı gibiydi. Saklı olan her şeyin açığa çıkacağı türden.
Emir çatıdan geri adım attı. Tam o anda rüzgar kesildi. Kuşlar durdu. Hatta şehrin uzak tarafında uçan bir gazete parçası bile havada asılı kaldı. Her şey durmuştu. Zaman bile nefes tutmuştu. Çatlak genişledi, ışık güçlendi. Şehir kırmızı, siyah ve beyaz arasında titredi. Ve sonra derin, yankılı, tüm dünyayı dolduran bir ses geldi. Herkes duyacağını duydu. Herkes göreceğini gördü. Bu sözlerden sonra çatlak bir anda kapandı. Güneş yeniden sarıya döndü, rüzgar hareket etmeye başladı, uzakta uçan gazete yere düştü. Saatler çalışmaya devam etti. sıfır sekiz on üç. Dünya hiçbir şey olmamış gibi devam ediyordu. Ama herkesin gözünde aynı soru vardı. Bu sadece başlangıç mıydı? Emir çatıdan inerken bir an durdu. Çatıda sadece bir cümle yankılanıyordu. Son uyarı yapıldı. Ve şehir bunu unutmak için o kadar büyük bir sessizliğe gömüldü.